Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta tam tamına on bir adet T N T'yi sizlerle beraber test edeceğim. T N T, T N T'lerimiz bunlar aşağıda gördükleriniz. Hatta arkadaşlar dört tane de fazlası var. Bugün arkadaşlar dediğim gibi T N T'leri test edeceğiz. Mod indirdim arkadaşlar. iki tane. Bir uçak modu, biri de T N T modu. Zaten bunu bugün test edeceğiz. Eğer isterseniz arkadaşlar uçak modunu tanıtırım yarın ya da bugün. Hemen arkadaşlar bu videodan sonra da hayatta kalma gelecek. Hepiniz çok istemiştiniz hayatta kalma. Eğer arkadaşlar bu video on beş like gelirse Minecraft telefona virüsü nasıl indirilir bunun videosu gelecek arkadaşlar. Neyse hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşlar oyuna başladık. Şu an arkadaşlar tam tamına on bir adet ama ben normal T N T de test edeceğim. O zaman arkadaşlar ilk normal T N T ile şey yapalım. Patlatıyor. Normal bir T N T bu kadar yer patlatıyor. Tabii biz şeye koymadığımız için biraz az patladı ama. Neyse arkadaşlar o zaman bu moddaki ilk T N T'mize bas. Yakalım arkadaşlar. İlk T N T. Bu arada arkadaşlar mod more T N T diyeceğim mod. Arkadaşlar bunları yakamıyoruz arkadaşlar. Bu yakına gidip creeper gibi patlatacağız. Patladı mı? Aha patladı. Oo, oha. Dağın içine geldim. Dağın içine. Oha arkadaşlar. Ne oldu? Ova, burada arkadaşlar kocaman bir, bayağı büyük oldu yalnız. Bu çok iyi. Güzel bu. Bunu sevdim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki T N T'mize geçelim. Burada ben zaten sadece bunu test etmiştim. Modun ne kadar güçlü olduğunu, gerçekten efsane. Neyse o zaman başka bir yere gidelim. Şöyle burası iyi. İkinci Sticky Bomb. Aa bu şey. Bakalım bir yakalım. Evet. Bu kadar mı yani? Yalnız efekt falan çıktı. Yakalım. Bakın üstte doğru efekt çıkıyor ve neredeyse normal T N T kadar bir alan patlatıyor. Neyse arkadaşlar bir sonraki T N T'mize geçelim. Bu napalm. Galiba ateşli bir şey olacak. Napalm öyle bir şey çünkü. Evet. Yakalım. O efekt falan çıkıyor güzel. Oha. Arkadaşlar çok iyi. Bayağı bir yeri ateş yaptı. Bayağı iyi bayağı. Bu kadar bir alanı ateş yaktı. Bu da iyiymiş. Neyse hemen arkadaşlar bir sonraki T N T'mize geçelim. Onu da şurada patlatalım. Bedrock Buster. Aa bu kötü olabilir şimdi. Bedrock'a kadar gidecek mi acaba? Yakalım. Bu da efekt çıkarıyor. Hop.
Hop, bu kadar mı yani? Ateş çıkardı ve şu iki T N T'nin birleşimi galiba. Ya ben de güzel bir şey sandım ya, neyse. Bu da böyle bir T N T'ydi. Hemen bir sonraki T N T'ye geçelim. Bu arkadaşlar sadece bunlar değil, daha fazlası da var. üç üç falan bir şeyler diyor, anlamadım. Hemen yakalım bunu da, mavi bir şey. Bu da efekt çıkarıyor. Hepsi galiba efekt çıkarıyor. Ne oldu? Ben kör oldum. Oha. Şu arkadaşlar ne oldu bana? Ne oldu? Lan bana bir kötü özellik verdi arkadaşlar. E ne kadar sürüyor bu? Yavaşlık verdi. Bu arkadaşlar şey işte yavaşlatıyor. Bir sonraki T N T'miz nuke. Atom bombası. Dur şunu şurada patlatalım. Dur, bu güzel bir şeye benziyor. Görünüşünden de zaten atom bombasına benziyor arkadaşlar. Galiba videonun ana şeyi bu olacak. Neyse arkadaşlar hemen patlatalım. Oy arkadaşlar çok iyi bak, efekt çıktı atom bombası gibi. Uzaklaşayım biraz, oyun kasacak çünkü. Bak siyah siyah efektler çıktı. Oha! Oha abi çok iyi arkadaşlar. Bu resim çekeceğim. Oha arkadaşlar atom bombası gibi patladı. Dur. Daha yerler kırılmadı. Şu anda bana ne verdi? Körlük verdi galiba. Tamam geçti. Abi çok güzel. Arkadaşlar bu modu kesinlikle indirin bence. Bak oyun kastı. Yok, beni ileri itiyor bu arada arkadaşlar. Abi çok iyi ya. Ne oldu lan? Oyun bug'a mı girdi? Oba bayağı da yer patlatmış. Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Benim en sevdiğim T N T nuke'tu arkadaşlar. Arkadaşlar siz neyi beğendiniz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Çok güzel oldu bu ya. Neyse başka bir yere gidelim hemen. Şurada düz bir alan var, oraya gidelim. Bu neymiş? Grand item. Bunu da şurada deneyelim. Burada yeşillik bir alan var. Galiba item falan verecek. Ben şurada patlatalım bunu da. Tam burada. Bu ne böyle yere, yere serildi bu. Lan ne oldu? Ne oldu? Patladı mı bu? Kayboldu. Bir daha koyalım. Bu ne? Lan yağmur yağdı ya.
Dur, açık yapalım. Bir de sabah yapalım. Ne işe yarıyor ben bunu anlamadım arkadaşlar. Ya bunu anladıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben neyse hemen bir sonraki T N T'mize geçelim arkadaşlar. Böyle modda arkadaşlar bu kadar şey var. Bu bozukalar falan da var. Dinamitler de var. İsterseniz bunları da denebiliriz. Deneyebiliriz. Tamam, şuradan devam edeceğiz. Şöyle şunları alalım. Evet. Şimdi burada T N T dört X var. T N T'nin dört katı galiba. Dur, yakamadım. Tamam. Ve evet, bir T N T'nin dört katı kadar şey yaptı galiba. Bu da iki X'miş. Buna da bakalım. Bunu da yakalım. Bu küçük bir alanı yaptı. Normal T N T'nin iki katı. Bu da C dört. Dur, bu güzel bir şey olabilir. Dur, yakamadım. Bu direkt patladı arkadaşlar. C dört böyle bir şeydi. Burada T N T sekiz X. Bakın, bunu merak güzel olabilir bu. Evet. Oo, bayağı bir alanı patlattı. Bakayım video kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş arkadaşlar. T N T'ler bu kadardı. T N T'ler bitti. Gerçekten çok güzeldi. Hele nükleer bomba arkadaşlar, onu çok sevdim. İsterseniz videonun sonunda tekrar patlatabiliriz şurada. Arkadaşlar modda diğer şeyleri de denemek istiyorum. Mesela bu. Bu ne ki? Ne yapıyoruz bunu? Ha, atıyor. Bak bozuk atıyor. Dur. Yüklensin bir de. Boşaldı bu. Tekrar mı alacağız bunu? Tekrar alalım. Bakın bunu arkadaşlar mesela şuraya tıkladım. Oldu mu? Olmadı. Ben nasıl attım ki az önce? Garip bozuka galiba arkadaşlar. Zaten bozuka. Atamıyorum şu an. Az önce ben nasıl attım? Atamıyorum. Neyse. Arkadaşlar C dörde de bakalım. Dur, ya, sildim ya yanlışlıkla. T N T. Bunda, buna bakalım bir de. Da bunu da atacak mı? Bunu da mı atacağız? Aha, attım harbiden. Ne oldu? Patladı. Bu da arkadaşlar normal atıyorsunuz, patlıyor böyle. Başka modda tanıtmadığım ne var? Popus Charge diye bir şey var. Bu ne? Attım bunda. Yanlışlıkla. Ne olacak? Evet, bu da patladı. Aa, arkadaşlar bu sis bombası. Bak bu güzel. Siz arkadaşlar sis bombası gibi yapabilirsiniz. Bir tane, bir tane daha atacağım. Şuraya. Atamadım. Buna bir kere atlıyor galiba. Neyse arkadaşlar bu da sis bombasıydı. Daha neler var? Bu da bunun altısı var. Dinamit var. Bu da yapışan galiba.
Şöyle bunu da duvara mı koyacağız? Yok, bunu anlamadım ben. Size arkadaşlar mod bu kadar da böyle başka şeyler de var. Stun grenade falan. Burada gaz var. Tamam, bunu da bakalım. Neyse arkadaşlar. Ama ben arkadaşlar şunu tekrar patlatmak istiyorum. Gerçekten nükleer bomba çok güzel. Sizin de görmenizi istiyorum. Şöyle büyük balon gibi bulalım. Şurası iyi. Aynen. Burada arkadaşlar nükleer bombamızı patlatalım. Ben bunu çok sevdim. Arkadaşlar bunu patlattıktan sonra da videomuza ve bitirelim. Ve arkadaşlar bu efekti çok güzel ya. En sevdiğim T N T bak. Aha, Tayland'a geldi arkadaşlar. Arkadaşlar son kez patlatıyorum. Atom bombasını ve abi çok iyi ya. Şu efekti falan çok iyi gerçekten bak. Körlük falan da verdi. Ne verdi bakayım, hangi özellikler vermiş. Göremiyorum, neyse. Arkadaşlar körlük falan veriyor işte. Arkadaşlar çok güzel patlıyor ya. Size arkadaşlar kesinlikle bu modu yüklemenizi öneririm. Nasıl mod yüklenir onu da Taylan'ı yanıma çağırayım ya ben. O şu anda bayağı kasıyor arkadaşlar. Tayland'a geldiği için evet beni yine patladı. Arkadaşlar oyun bayağı buga girdi, kastı. Bu patlattıktan sonra oyun çok pis buga girdi. Tayland girdi, girdiği için oldu galiba. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam tamına on bir adet T N T, T N T'yi patlattık ve modu test ettik. Arkadaşlar bu modun yük-, nasıl yüklendiğini de belki videosunu çekerim. Bakın şey vermiş. Evet patladı bu sefer de. Gerçekten arkadaşlar çok güzel T N T'ler vardı. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Taylan da beni ışınla yanına yazmış. Taylan ışınlayalım yanımıza. Işınla. Taylan'ı bana ışınlayın. Evet Taylan da burada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Taylan diyor no. <laughs> Arkadaşlar Taylan şaşırdı. Bu T N T'ler nasıl patladı böyle diyor. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.